Günüm her zamanki gibi kötü başlamıştı. Aha, affedersiniz, kendimi tanıtmayı unuttum. Ben kulunuz Gırgır Ali.
İşlemlerin sağlıklı yürütülmesi geçerlidir, unutulmamalı.
Merhaba.
Bir dakika.
Müşterini araştırdım. İşe yaramaz, alkolik. Defalarca hapse girmiş. Bu işten vazgeç, bir kuruş bile alamazsın.
Ne kadar iyi.
Sonra uğrarım. Evet, Gırgır Ali. Namı diğer Gırgır Hafiye. Kötüleri döver, iyileri öperim. Ne diyordum?
Ah canım, ah tabii tabii, neden olmasın?
Kasaptan bakkaldan kaçarken epey terlemiştim. Kötü bir güne daha başlıyordum anlayacağınız.
<laughs> Ama geçen gün de aynı şeyi söylemiştin ayol.
Kader utansın.
Aa, o kadar gönderdik yetmedi mi?
Zehir Hafiye Mike'ın sarışın sekreteri Afet Velda'sı vardı.
Aşk olsun vallahi.
Hem sekreteri hem her şeyi.
Ah, ömürsün, ömür.
Benimki de sarışındı ama biraz şişmandı, biraz da yaşlı.
Tabii tabii, bir gün karşı karşıya gelir de görüşürüz inşallah.
Eh, her insanda bu kadar kusur olur canım.
Olur canım, olur.
O benim hayatımın kadınıydı.
Aa, peki canım, göndereceğim. Hı. Gene geç kaldın.
Demek beni özledin.
Hmm, ben değil, içerideki beklemekten mumya oldu. Zaten öyle çok müşteri var ki... Ha, kuyrukta seni beklemekten düşüp düşüp bayılıyorlar.
Ben de açlıktan bayılıyorum. Sana da bayılıyorum.
Ee,
Dur hele dur, ne oluyor? Ne müşterisi bu bekleyen?
bir dakika. Cevap mı istiyorsun?
Hayır, senden bir öpücük istiyorum. Biraz da ödünç para.
Hmm, burada yoklar.
Kim bu müşteri?
Buradaydı. Geldiğimde buradaydı. Kadınlar tuvaletinde beklemiş.
Kim beklemiş?
İlk ve son müşterin. Bütün gece seni kadınlar tuvaletinde beklemiş. <laughs>
Heh.
Aa, niye kapadın ayol?
Bu tele kızlardan çok mu para kazanıyorsun?
Aa, hayatımın erkeği, o nasıl söz? Hem sen, o müşterinde kaçmadan biraz şirinleş.
Ha. <laughs>
Hmm, hmm, hmm.
Sağ ol hayatımın kadını.
Aa, hayatımın erkeği. Sana demedim be.
Günaydın, ben Ali. Nasılsınız?
Sizi iki yıl önceden tanıyorum. Bir arkadaşımın davasına bakmıştınız. Sonra yemekte iki saat konuşmuştuk. Beni hatırlıyorsunuz değil mi? Ah, affedersiniz.
Ah, şimdi hatırladım. Ee, e, galiba adınız e, Bayan şey...
Emel.
Ah, evet. <laughs> Emel... Emel Aksöz.
Ay, yok. Emel Utkan.
Ah, ah, evet, Utkan, Emel Utkan. <laughs> Merhaba, sizin için ne yapabilirim?
Başım dertte. Yardımınıza ihtiyacım var.
Gazeteye bakınca kızın başının gerçekten dertte olduğunu anladım. Hayatımın kadını, bana bugünkü bütün gazeteleri al.
Baş üstüne hayatımın erkeği.
Hepsini. Hiç eksik olmasın.
Niye o kadar çok gazete istediniz?
Her gazetenin poliste adamı vardır. Her gazete farklı yazar. Dedikodu yazar, seks yazar. <laughs> Başka türlü satamaz ki. Dua edin sizinkini seks cinayeti olarak göstermemişler. Polisin ne düşündüğünü öğrenmek istiyorsak gazetelerin hepsini okumalıyız. İşte bu kadar basit. Buyurun oturun.
Yani bana yardım edecek misiniz?
Ya öyle demedim. Ben müşterimin kalbinin içini bilmeliyim. İç çamaşırlarının rengini bile.
Ben beyaz giyerim.
Beyazı severim. Yani yardım edip etmemem bana anlatacaklarınıza bağlı.
Polise gitmeyeceğine söz verir misin?
Hiçbir söz veremem. Polisi severim. Onlar beni sevmez. Ama polisle iyi geçinmek gerekir. Böyle bir işe kalkışacaksam her şeyi bilmeliyim. E, belki o zaman sana yardım edebilirim.
Dolunay'ın partisinde Ahmet'le beraber olduğumuza dair yazılanlar doğru. Saat ona doğru Ahmet'le havuz evine gittik. Yani içerideydik.
E, zarar yok, ben havuz evlerini severim.
Aniden dışarıda bir münakaşa başladı. Biri bir nottan, on üç Kasım'ı bildiğinden bahsetti. Biri ona saldırdı. Kavga ettiler.
Bir dakika, bir dakika. Kim saldırdı? Kalabalık mıydılar?
Şey, anlamak zordu. Sadece sesleri duydum.
Bir şey görmedin mi?
Ahmet gördü.
Ha, anladım, bizim Ahmet. Yani senin Ahmet.
Sonra kaçtık. Ayrıldık, ben kaçtım. Evime gittim. Ahmet'i yakaladılar. Bana telefon etti. Kaçıp saklanmamı söyledi. Onlarla pazarlık edecekti. E, polise gitme dedi.
Hepsi bu mu?
Dairemden tam vaktinde kaçtım.
Kaçanın anası ağlamaz.
Bu sabah Ahmet'in cesedi dairemde bulundu. Ben de cinayetten aranıyorum.
Anlamadığım bir şey var. Dün gece dairenden kaçtın. Şimdiye kadar neredeydin?
Kadınlar tuvaletindeydim.
Bütün gece tuvalette miydin? <laughs> Ben tuvaletleri severim. Gazete okurum. İyi oluyor.
Çok, çok üşüdüm orada.
Kasım on üç dedin değil mi? Bu tarih sana bir şey ifade ediyor mu?
Hayır.
<laughs> Bana da etmiyor ama öğreneceğiz. İyi ki bana geldiniz. Bu sabah formdayım. Önce seni polisin bulamayacağı bir yere götürmem gerek. Sonrası kolay. Ev bu işte. Arabada bu mühürlerden bir sürü var. Giderken bir yenisini takarız.
Bu ev senin değil mi?
<laughs> Dalga mı geçiyorsun?
E, peki, kimin bu ev?
Eski bir müşterimin. Anahtarını bana verdi.
Peki, ev sahibi nerede?
Hapiste.
Hapiste mi? Neden?
Çok iyi bir avukatım da onda.
İnşallah beni de hapse sokmazsın.
Hayır, seni cebime sokacağım.